Selam YouTube'un güzide izleyicisi. Kanalıma hoş geldin. Bugün kehanetler hakkında konuşacağız. Çok eski uygarlıklardan beri var olan bir uzmanlık alanı olup, kısaca meydana gelecek olayları bir takım yöntemlerle önceden bilmeye çalışma olarak tanımlanır. Eski uygarlık içinde kahinlik çalışmalarına önem vermemiş bir uygarlık hemen hemen yok gibidir. İnternette fazlaca kahinlik ile alakalı belgeler, videolar bulabilirsiniz. Baba Vanga ve Nostradamus bir örnek. Ama bugün kısaca inceleyeceğimiz husus Simpsons çizgi dizisi. Simpsons çizgi dizisini bilmeyenler için kısaca tanıyalım. Matt Groening tarafından Fox Broadcasting Company için yaratılan animasyon televizyon durum komedisidir. Dizi, Homer, Marge, Bart, Lisa ve Maggie'den oluşan orta sınıf bir Amerikan ailesinin satirik bir parodisidir. Show, Springfield adlı kurgusal bir şehirde geçmekte ve Amerikan kültürünü, toplumunu, televizyonunu ve farklı insanlık hallerini hicvetmektedir. Aile, Groening tarafından prodüktör James Brooks ile önce bir dakikalık kısa animasyon serisi olarak tasarlandı. Groening, disfonksiyonel bir aile oluşturdu ve ailedeki karakterlere kendi ailesindeki üyelerin adını verirken, kendi adının yerine ise Bart adını kullandı. Kısa gösteriler on dokuz Nisan bin dokuz yüz seksen yedide Tracey Ullman Show'un bir parçası oldu.
üç sezon yayımlandıktan sonra skeç, yarım saatlik Altın Saatler şovu olarak geliştirildi ve bir sezonda ilk otuz reyting listesinde yer alan ilk Fox dizisi olarak kanalın ilk hitlerinden oldu. Uzun metrajlı film olan Simpsonslar sinema filmi yirmi altı ile yirmi yedi Temmuz iki bin yedi tarihlerinde dünya genelinde sinemalarda gösterildi ve dünya çapında beş yüz yirmi yedi milyon dolarlık hasılat elde etti. Simpsons'ları kısaca tanıttıktan sonra şoke olacağınız gerçekleşen kehanetlerine kısaca gelecek olursak, Kolomb heykelinin başının kesilmesi. Dizinin ilk sezonundaki The Telltale Head adlı bölümde Bart Simpson, çizgi dizinin kurgusal kasabası Springfield'ın kurucusu Jebediah Springfield'ın heykelinin başını kesiyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde Afro-Amerikalı George Floyd'un polis şiddeti sonrası hayatını kaybetmesiyle başlayan ırkçılık karşıtı protesto hareketinde göstericiler, Boston'daki Waterfront Parkı'nda bulunan Kolomb heykeline saldırmıştı. Jebediah Springfield'ın heykeli gibi heykelin başı gece yarısı sökülmüştü. Kolomb, Amerikan yerlilerine karşı yürüttüğü kitlesel şiddet nedeniyle bugünlerde tartışmalı bir figür ve dolayısıyla ırkçılığa karşı öfkeden nasibini aldı. Simpsonslar dizisi hayranları sosyal medyada hemen olaylar arasındaki benzerliklere dikkat çekti. İşte Simpsons'ların diğer kehanetleri. Kripto para. Dizinin otuz birinci sezonunda Frank Coin adlı bölümde kripto para birimlerinin ve blockchain'in nasıl çalıştığını açıklamak üzere konuk yıldız olarak Big Bang Theory dizisinden Jim Parsons yer aldı. Şarkı ve dansla kripto para biriminin geleceğini anlatan dizide şöyle denildi. Her gün geleceğin parası olmaya bir adım daha yaklaşıyorum. Cüzdanında değil, senin bilgisayarındayım. on bir Eylül saldırıları. Çizgi filmin bin dokuz yüz doksan yedi yılında yayınlanan bir bölümünde Lisa'nın elindeki derginin kapağında dokuz on bir yazdığı düşünülüyor. Ayrıca on biri ikiz kulelerin oluşturması da on bir Eylül saldırıları hakkındaki komplo teorilerini güçlendiriyor. bin dokuz yüz doksan üçteki bir bölümde ise duvardaki tabloda ikiz kulelere benzer bir yapının dumanlar altında olduğu görülüyor. Bart'ın çiftçilik simülatöründe oynaması. Ailesinin üyesi Bart, bin dokuz yüz doksan yedi yılında yayınlanan dokuzuncu sezonda bir çiftçilik simülatöründe oynuyordu. Belki hatırlarsınız. on bir yıl sonra ise bir çiftçilik simülatörü oyunu olan Farmville çılgınlığı ortaya çıkmıştı.
Ve son olarak bu görüntü sizleri çok şaşırtabilir. Çünkü iki bin on iki yılında çıkmış bir videoda geçiyor. Amerika seçimleri.
Returns that Wesley Snipes would call suspicious?
No, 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 and no. It's a shaggy dog story about an actual shaggy dog. One night while on vacation, old Mitt strapped his mutt to the roof of his car for a brief six hundred fifty mile jaunt.
Yunus isimli karakterin arkasındaki Amerika haritasına iyi bakın. Çünkü bu iki bin yirmi seçimleri haritasının aynısı. Sizce gerçekten bir şeylere yön mü veriyorlar? Yoksa sadece bir tahmin mi? Bunları yorumlarda belirtebilirsiniz. Videomu beğendiyseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek verebilirsiniz. Kanalımız sizler ile büyürken kazandığımız video gelirleriyle sizlere devamlı çekilişler yapacağım. Kazandığımız miktar hepimizin olacak. Katıl butonu aktifleştiğinde ise sokak hayvanlarına ve ihtiyacı olan insanlara gidecek. Söz konusu aile ise işte gerçek aile böyle olmalı. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.